Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci ünitemiz olan hücre konusunun soru çözümü videosuyla geldim. Eğer hücre konusunu anlattığım videoları izlemediyseniz yukarıda çıkan linklerden ya da kanalımdan videolara ulaşabilirsiniz. İzlediyseniz vakit kaybetmeden soru çözümümüze geçelim. Birinci soruda aşağıda verilen yapılardan hangisi prokaryot yapılı bir hücrede ne demiş arkadaşlar? Bulunmaz. Öncelikle burada sizden istediği prokaryot yapılı hücrenin ne olduğunu bilmeniz. Prokaryot ilkel yapılı canlılardı. Nelerin olduğunu, hangi organellerin bulunmadığını, yapısını öğrenmiştik. Hemen şeklimiz gelsin, onun üzerinden size bahsedeyim. Bu bir bakteri arkadaşlar. Kamçısı olan, hareket organelini sağlayan bir bakteri çeşididir bu. Bu bakteri çeşidine bakarsak eğer içerisinde bulunan her şey aslında prokaryot bir yapılı hücre olduğu için prokaryot hücrelerde de bulunuyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi ortasında bir DNA'sı var. Ribozom organeli bulunuyor. Bakın şurada ribozom organeli bulunmakta arkadaşlar. Şurada DNA'sı bulunuyor. Prokaryotlarda arkadaşlar biliyorsunuz halkasal formda bir DNA vardı. Etrafını saran bir zar yok. Sitoplazmada dağınık halde. Onun dışında sitoplazması bulunuyor. Şurada plazmit DNA'sı bulunuyor. Kamçısı var dedik. Hareket organelini sağlayan hücre zarı, hücre duvarı ve dışarıyı kapsayan kapsülü bulunmaktadır arkadaşlar. Şimdi bakalım hangisi prokaryot hücrede bulunmayan bir şıktır. A şıkkında halkasal formda bir DNA'sı bulunur demiş. Evet. Ribozom organeli. Arkadaşlar ribozom neydi? En küçük zarsız organeldi ve prokaryot hücrelerde bulunan bir organeldi. Bu da doğru. Hücre zarı, hücre zarını şurada görüyorsunuz. Hücre zarı da prokaryot hücrelerde bulunur. Yine bakın hücre duvarı. Hücre duvarını da biz prokaryot hücrelerde rastlıyoruz. Fakat çekirdekçik organelini siz de görmediniz değil mi burada? Çekirdekçik yok. Çekirdekçik organeli arkadaşlar ökaryot yapılı hücrelerde bulunur. Prokaryot yapılı hücrelerde bulunmaz. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır. Şimdi size bir görsel daha göstereceğim. Orada da ökaryot yapılı bir hücremizi göreceğiz. Hemen bakalım hatta. Çekirdekçik neymiş? Ona da bakmadan geçmeyelim istedim. Şimdi görüyorsunuz bu bir ökaryot yapılı hayvan hücresine ait bir görsel arkadaşlar. Öncelikle şuradan bahsedeyim. İçerisinde bir sitoplazma var. Sitoplazma yarı akışkan bir sıvımız var. Onun içerisinde çekirdek var ve çekirdeğin içerisinde de şu sarı gördüğünüzde çekirdekçik arkadaşlar. Şu çekirdek porları var. Bakın şurada açıklıkları. Şu da neymiş? Çekirdekçikmiş arkadaşlar. Yani çekirdekçiyi biz ökaryot yapılı hücrelerde görüyoruz. Bakın onun dışında nedir? Organelleri var, hücre zarı var. Ama biz hücre zarını da nerede görüyoruz yine? Prokaryot hücrelerde de görüyoruz. Hücre duvarı da yine mevcuttur. Doğru cevabımız E şıkkı.
İkinci sorumuzla devam edelim. Hücre zarının yapısını açıklayan ve günümüzde kabul edilen görüş aşağıdakilerden hangisidir? Konu anlatım videolarında ve ders kitaplarımızda da bundan mutlaka bahsedilir. Bahsedilmeden geçilmez arkadaşlar. Birim zar modeli, çift katlı zar modeli, akıcı mozaik zar modeli, sandviç modeli, bu biraz komik geldi bana, dinamik zar modeli demiş. Şeklimiz de bu arkadaşlar. Hücre zarımızın yapısı. Doğru cevabımız neydi arkadaşlar? Akıcı mozaik zar modeli. Akıcı mozaik zar modeli denmesinin sebebi neydi arkadaşlar? Bunun hareketli bir yapıda olması, zarımızın esnek olması, ona bu ismi veren ve günümüzde de kabul edilen görüş akıcı mozaik zar modelidir. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıda verilen hücre organellerinden hangisi zarlı bir yapıya sahip değildir? Organelleri üçe ayırmıştık. Çift katlı zarlı, yani çift zarlı organeller, tek zarlı organeller ve zarsız organeller şeklinde. Hemen tablomuzu hatırlayalım. Bu tablo üzerinden anlatmıştım yine konuyu da. İlk başta zarsız organellerimizi görüyorsunuz. İki tane bizim zarsız organelimiz vardı. Bir tanesi ribozom. Ribozomun en önemli özelliğini de unutmayın. Prokaryot hücrelerde bulunmasıydı. Deminki soruda gördük ilk sorumuzda. İkinci zarsız organelimiz ise sentrozomdu. Tek zarlı organellerimiz neydi? Endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı, lizozom ve kofuldu. Bir de çift zarlı organellerimiz vardı. Bunlar da neydi? Mitokondri ve plastitlerdi. Plastitlerin içerisinde açmıştım ben size. Kloroplast, kromoplast ve lökoplast'tı. Şimdi bize soruda ne sormuştu arkadaşlar? Zarlı bir yapıya sahip nedir? Değildir demiş. O zaman bakalım hemen zarsız bir organel arayacağız. Ribozom ya da sentrozomu şıklarda bulmamız gerekiyor. Kontraktil koful demiş. Neydi arkadaşlar bu koful bakın. Tek zarlı organellerimizdir. Bu gider. Peroksizom. Peroksizom arkadaşlar tek katlı zarı vardır. Şu grubun içerisinde yer almaktadır. Ve zehirli maddelerin yok edilmesini sağlayan bir organelimizdir. O da yine tek katlı olduğu için gider. Lizozom arkadaşlar yine sindirimi sağlayan tek katlı zarlı organeller arasındaydı. Bu da gider. Golgi aygıtı bu da yine tek katlı zarlı organellerimiz arasında ama sentrozom neydi? Zarsız organellerimizdendi. Birincisi ribozom, ikincisi de sentrozom. Bunların zarı bulunmamaktadır. Dördüncü soruyla devam edelim. Proteinlere sarılmış kalıtım materyaline ne ad verilir demiş. Hemen size şekil üzerinden daha rahat anlatayım, kalıcı olsun.
Evet. Arkadaşlar burada gördüğünüz DNA. Bunu artık hepimiz biliyoruz. DNA molekülümüz. DNA molekülümüz şurada gördüğünüz protein molekülleriyle bir araya gelirse, bunların da özel ismi var arkadaşlar. Histon proteinleri. DNA'nın histon proteinleriyle sarılmış haline biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Kromatin adını veriyoruz. Kromatin iplikleri de ne yapıyor? Kısalıp kalınlaşarak kromozomu oluşturuyor arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak DNA'nın histon proteinleri ile sarılması sonucu ne oluşuyormuş arkadaşlar? Kromatin iplik oluşur. Hücre bölüneceği zaman da kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak bakın neyi oluşturmuş? Kromozomu oluşturmuş. Yani kromozomun yapısında bir sürü kromatin iplik bulunmaktadır. Doğru cevabımız neymiş? Kromatin. Beşinci sorumuz. Bilimsel bir problemin çözümünün ilk aşaması aşağıdakilerden hangisidir? Bize problemin çözümünün ilk aşamasını sormuş. A şıkkında hipoteze dayalı tahminler yapılması demiş. Hipotezi de açıklayalım. Hipotez geçici çözüm önerisi, yani soruna ait geçici bir çözüm önerisi bulunur. Bu bilimsel problem çözme aşamasında tahminler yapılması demiş. Ama gördüğüm kadarıyla henüz ortada bir problem yok, sorun yok. Önce ne yapılır? Sorun belirlenir. Daha sonra ileriki aşamalar devam eder. Hipotez bulunur. Onun için nedir arkadaşlar? Hipoteze dayalı tahminlerin yapılması bizim ilk aşamamız olamaz. B şıkkında belirlenen problemi tanımlayan soru cümlesinin kurulması. Bu bir dursun bakalım. Problemin çözümüne yönelik hipotez öne sürülmesi. Henüz bir problemimiz yokken ortada ilk aşamanın problemin, yani sorunun belirlenmesi olması gerekir dediğim gibi hipotez belirleme ileriki aşamadır. Bu şıkkı da eliyoruz. D şıkkı kontrollü deney düzeneklerinin hazırlanması. Bu da olamaz. Verilerin değerlendirilmesi ve sonuç çıkarılması. Bu bizim artık son aşamalarımız değil mi arkadaşlar? Çünkü nedir? Deneyler yapılır. Önce sorun belirlenir. Soruna yönelik hipotez kurulur. Yani geçici çözüm önerileri, deneyler yapılır, veriler değerlendirilir ve en son sonuç çıkar ortaya. Bu son basamaktır. Ama şuradaki şık doğru şıkkımız olacaktı. Belirlenen problemi tanımlayan soru cümlesinin kurulması. Onun için cevabımız B şıkkıdır. Altıncı sorumuza devam edelim. Embriyonel gelişim sırasında el ve ayak parmaklarının açılması tek parça halindeki göz kapaklarının iki eşit parçaya ayrılmasını sağlayan organel nedir diye sormuş bize arkadaşlar. Embriyonel gelişim dediğin nedir arkadaşlar? Şimdi ilk başta yumurta ve spermin birleşmesi sonucu zigot oluşur. Bu zigot bölünüp gelişerek ilerleyen aşamalarda embriyoyu meydana getirir. Bu aşamada gelişmesine de embriyonel gelişim denir. Fetüs dediğimiz bebeğin gelişimi sırasında zamanla organları oluşmaktadır. Mesela el ve ayak parmaklarının aralarının açılması diyor.
İşte göz kapaklarının iki eşit parçaya ayrılması. Bu işlemleri gerçekleştiren organeli soruyor. Mitokondri neydi arkadaşlar? Bizim enerji kaynağımızdı. Enerjiyle el ayak parmaklarının açılmasının bir alakası yok. Sentrozom bu işlere bakmıyordu arkadaşlar hatırlıyorsak. Lizozom neydi arkadaşlar? Bizim sindirim organelimizdi. Parçalanmayı sağlayan organelimizdi. Doğru cevabımız lizozom olacaktır arkadaşlar. Hemen size şuradan bir hayvan hücresinin görselini görüyorsunuz. Buradan görselini de göstermek istiyorum. Çok büyük değil şeklinde. Şurada lizozom organelini görüyorsunuz. Lizozomun zaten en temel görevi neydi? Hücre içi sindirimi sağlamak. Doğru cevabımız da B şıkkı lizozom olacak. 7. soruyla devam edelim. Canlı hücrelerde görülen görevleri hangi hücre organeline aittir demiş. Bize 3 tane öncül vermiş arkadaşlar. Bu öncüllerde bir organelin görevleri. Bakalım hangi organele ait? Birinci öncülümüzde yağ moleküllerinin sentezinde görev alır demiş. İkinci öncülümüz ilaçların ve alkollerin zehirleyici etkilerini yok eder demiş. Üçüncü öncülümüz ise kalsiyum iyonlarını depolar demiş. Üçüncü şıktan direkt çıkarabilirsiniz zaten arkadaşlar. Şekilde de görüyorsunuz yine. Doğru şıkkımız A şıkkıdır. Bakın görselde de endoplazmik retikulumun şeklini görüyorsunuz. İki çeşitli zaten. Granüllü ve granülsüz olarak. Şu gördüğünüz granüllü endoplazmik retikulum, şu da granülsüzdü. Yani ribozom bulunan granüllü, ribozom olmayan da granülsüz endoplazmik retikulumdu. Birçok görevi vardı. Dediğim gibi yine kalsiyum iyonlarının, proteinlerin depolanması endoplazmik retikulumun görevlerindendi. Çekirdek ile hücre zarı arasındaki bir kanalcık sistemiydi endoplazmik retikulum. Sizlere anlatacağım, çözeceğim sorular bu kadardı. Bir konuyu özetleme niteliğinde olmasını istedim. Gayet güzel bir soru çözüm videosu oldu. Sizler de not alarak durdurup kendiniz çözerek tekrardan videoyu dinlerseniz daha verimli geçeceğini düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.